Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model tasarladım arkadaşlar. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle ip numaralarımı vereyim. Yazmamın rengi olan on numara. Bu şekilde bir sarı kullandım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tonu var. Böyle bir yeşil kullandım, beş yüz seksen bir numara. Yine yeşil kullandım, üç yüz seksen üç numara. Bir de dört yüz kırk beş numara. En son olarak da altı yüz yetmiş iki numara altın başak ip kullandım arkadaşlar. Modelimi de hemen gösteriyorum. Gerçekten sarıya bu renkleri çok yakıştırdım. Modelim de bu şekilde yine değişik farklı bir model oldu. Yapımı da kolay arkadaşlar. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Şöyle modelimin bakın gerçekten güzel farklı bir model oldu yine. Hemen başlangıç kısmından anlatacağım. Direkt modelimize başladım zaten. Evet, ipimizin sabitlemesini yaptıktan sonra şöyle biraz elime ipi sarayım arkadaşlar. Sabitlemeyi yaptık. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Bu çektiğim yedi zincirimi ikinci tığ battısından kapattım. Bir tane atlıyorum, ikincisinden sabitledim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Yazmamın ters kısmını çevirdim. Zincirimizin altından girerek bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile doldurduk. Burada şimdi tekrar yedi tane zincir çekiyorum. Çektiğim zincirimi yine şuradaki bakın tığ battısının içinden kapattım. yedi zincirimi. Buradan kapattık. Bir tane zincir çekiyorum. Yazmamızın düz kısmını çevirdik. Yine buradaki zincirimizin altından girerek ilkini kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile doldurdum. Yine burada yedi tane zincirimiz var. Çektiğim yedi zincirimi bakın şuradaki bir, buradan değil hemen yanındaki ikinci sık iğnenin içinden sabitleyeceğim arkadaşlar.
Kapattım. İkincisinden sabitledim. Bir zincirle tekrar yazmamın ters kısmını çeviriyorum. Yine ilkini zincirimizin içinden bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane bakın yine doldurduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincirimi çektim. Yine buradan burası değil yanındakinden ikincisinden kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle az önce parmağımı batırdım, o yüzden biraz yavaş yapıyorum yine girmesin diye. Evet. İkincisinden kapattık yine. Şöyle bir zincirle tekrar çevirdim. Yine zincirimizin altından bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane bakın. Sık iğne ile doldurdum. Şimdi de burada yine yedi tane zincirimi çekiyorum. Yine buradaki bakın bir değil ikincisinden kapatacağım. Sabitledik. Şimdi burayı yuva olarak kullanacağım arkadaşlar. Son çektiğim zincirime. Şimdi burada tığımın üzerine bir, iki, üç, dört ve beş. beş kez doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapattım. Önce bir çekiyorum ve diğer kalanları ikişer ikişer bütün ilmeklerimi toparlayarak bitireceğim. Evet. Bu şekilde yaptık. Hemen zincirimin altından bir tane sık iğne ile giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane bu şekilde sık iğne ile doldurdum. Tekrar aynı tığ battısının içinden bir sık iğne ile daha kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battısına geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. bir, ikinci tığ battısından sabitledik. Bir zincir çekiyorum. Yazmamızın ters kısmını çevirdik. Hemen zincirimizin altından giriş yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile doldurduk. yedi tane zincirimi çekiyorum. Buradaki tığ battısının içinden tekrar sabitledim ve kapattım. Bir zincir ile tekrar yazmamızın düz kısmını çevirip bu zincirimizin altından bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemizi doldurduk. Hemen burada yine yedi tane zincirimi çekiyorum. İkinci sık iğnenin içinden kapattık. Bir zincir, tekrar dönüş yaptık. Yine içine altı tane dolduruyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yine yedi tane zincirimi çekiyorum. Hemen buradaki ikinci sık iğnenin içinden tekrar sabitleyeceğim. Kapattım. Bir zincirle tekrar dönüş yaptık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane oldu arkadaşlar. Bakın aynı burada anlattığım gibi yine devam edecek. Şöyle düzelteyim. Yine yedi zincirimizi çekip buraya ekleyip aynı buradaki gibi yaparak modelimiz oluşacak. Ben buraya yani tekrar başladım ki hani anlaşılır olsun başlangıç yeri diye. Bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Hemen bir tane de çiçeğimden göstermek istiyorum. Yine bu koyu yeşille devam edeceğim. Gerçekten renkleri de birbirine çok yakıştı. Güzel oldu. Kullanmak isterseniz arkadaşlar. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra burada yedi zincirle yuvamız vardı arkadaşlar. En son yaptığımız yuva olarak kullanacaktık. İpimi oradan sabitledim. Hemen dört tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez dolayıp zincirimizin altından kapatıp önce bir, iki, iki çıktım. Dörtlü trabzan oluşturduk. Yine iki kez doluyorum. Yuvamızın içinden kapatıp önce bir, iki, iki, iki çıktım. Tekrar iki kez doluyorum. Yuvamızın içinden kapattık. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Toplamda baştaki zincirimizle birlikte dört oldu. Beşinciyi dört zincir çekerek kapatıyorum.
Çiçeğimizin ilk kanadı oluştu. Hemen tekrar dört tane zincir ile tığımın üzerine iki kez dolayıp yine yuvadan kapattım. Önce bir, iki, iki, iki çıktık. Tekrar iki doluyorum. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. Tekrar iki doladık. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Baştaki zincirimizle birlikte yine dört tane oldu. Beşinciyi yine dört zincir ile kapattık. Çiçeğimizin ikinci kanadını oluşturduk. Hemen tekrar dört zincir ile son çiçeğimizin kanadını oluşturmak için yine tığımın üzerine iki kez dolayıp yuvamızdan sabitleyip önce bir, iki, iki, iki çıktık. Yine iki doluyorum. Yuvadan kapatıp önce bir, iki, iki, iki çıktım. İki kez doladık. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. Evet, şimdi burası yine dört oldu arkadaşlar. dört tane zincirimi çekiyorum ve beşinci yine zincirle sabitleyip kapattık. Çiçeğimiz bakın bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Oldu. Hemen şu ipimi koparayım. Şöyle bir zincir çektim. Modeli arkadaşlar desenli yazmalarınızda da yapabilirsiniz. Hepsinde de çok güzel olur gerçekten. Ben genelde tek renk çalıştığım için tek renk yazmalara çıkarıyorum ama yaptığım bütün modelleri desenli yazmalarınızda da yapabilirsiniz. Modelim oluştu bakın arkadaşlar. Gerçekten farklı, yine güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğen, beğenirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü almak isterseniz şu şekliyle alabilirsiniz. Zaten modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Bastaci Oyalar sayfamdan yayınlıyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz ayrıca. Evet. Hem de ütüye gidebilecek bir model. Üzerini kapatıp bir bezle rahatlıkla ütüsünü yapabilirsiniz. Sizi yormaz. Evet. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Farklı bir model oldu. Yakından da gösterelim. Evet. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.